beş altı yıldır Vangücü Kadın Futbol Kulübü'nü kurduk. Birçok yetenekli sporcumuz var. Bunların zor şartlarda mücadele ettiklerini gördük. Bunları topladık, bir araya getirdik. Bunların birçoğu belki ailelerin, ailelerinden gizli bir şekilde antrenmanlara geliyorlardı. Çok yetenekli oldukları halde gelemiyorlardı. Biz bunları gidip birçoğunun ailelerini ikna edip e, futbola kazandırdık. E, son dört beş yıl içerisinde, yani kulübümüzü kurduğumuz günden bugüne kadar en az otuz kırk sporcumuzu BESYO'ya, beden eğitimi öğretmenliklerine, antrenörlüklere kazandırdık. Önemli üniversitelere kazandırdık. Geçen e, bir yıl önce şampiyon olup takımı bir de ikinci lige çıkardık. Çok yetenekli kızlarımız var. E, Van'da kadın futbol potansiyeli gerçekten çok yüksek ama ancak e, şunu görüyoruz ki destek alamıyoruz. Sahiplenme yok. Bir Vanspor'a, bir erkek takımlarına verilen destek maalesef kadın futbol takımına verilmiyor. Bu da bizi derinden üzüyor. Oysa ki kadın futbol takımına e, biraz destek verilse çok daha kolay, çok daha iyi bir şekilde başarı elde edebiliriz. E, Vanspor'un yıl, e, ay, yılda en az bir yüz iki yüz milyonlardan bahsedilirken biz bu yüz iki yüz milyonları istemiyoruz. Kale takımlarını Van'a getireceğiz. Bizim kızlarımız buradan İstanbul'a gider, İzmir'e gider. Çok güzel bir şeyler yaşayabilirler. E, bu anlamda e, özellikle kurum amirlerimize, sayın valimize, belediye başkanlarımıza, e, mülki amirlerimize ve e, iş insanlarımızın e, kulübe sahip çıkmalarını istiyoruz. Özellikle iş insanlarımızın sahip çıkmasını istiyoruz. Bugün Vanspor'un etrafında bir sürü iş insanı dolanıyor. Bir sürü harcamalar, bir sürü paralar veriliyor ama Vanspor'un kadrosuna baktığımız zaman iki tane yerli futbolcu bulamıyoruz. Ama Vangücü Kadın Futbol Kulübü'nün tamamı yerli futbolcu. Yani oraya verilen paraların yüzde beşi de bizim kulübe yansıtılırsa biz çok daha büyük başarılar elde edeceğiz. Bu yılki hedefimiz, yani açıkçası şimdi hedeflerimiz elbet her zaman şampiyonluktur ama şimdi hayalci de olmamak lazım. Destek olursa şampiyonluk kesinlikle gelir ama destek bulamazsak e, yani şu an görünürde öyle bir durumla karşı karşıyayız ki biz ligden çekilme gibi bir durumumuz bile söz konusu. E, Cuma günü lige katılım başvuru son günüydü. Kimler katılacak, kimler katılmayacak.
Toplamda iki, otuz altı kulüp e, ikinci ligde. Bu otuz altı takımın altısı giremedi, başvuru yapmadı. otuz takım kaldık. İşte bu otuz takım arasında hangi takımla ligi tamamlayabilecek? Mesela bizim zor şartlardayız. Eğer destek bulabilirsek bizim hedefimiz şampiyonluk ve takımımızı birinci lige çıkarmak. Geçen sene de hedefimiz buydu. Geçen sene ligi dördüncü sırada bitirdik. Ee, sahiplenme olmadığı zaman, destek olunmadığı zaman da bir noktadan sonra artık pes ediyor. Birçok sporcumuz geçen sene bırakıp gitmek zorunda kaldı. Destek veremedik. Para, sonuçta bu işler parayla dönüyor.
Küçükken abilerim falan oynuyordu. Ben de sürekli onlarla top oynamaya başladım. Sonra okul takımında oynamaya başladım. Orada işte Van Büyükşehir Belediyesi'ne geçtim. Oradan işte Hakkari'ye, tekrar buraya döndüm. Vangücü'ndeyim şu an. İki yıldır, bu ikinci sezonumdur burada Vangücü'nde oynuyorum. Evet, ikinci ligde mücadele ediyoruz. Bu seneki hedefimiz bir üst lige çıkabilmek. Tabii ki bunlar da kolay olmuyor. Zor şartlarda mücadele ediyoruz. Yetkililerden, işte iş insanlarından destek bekliyoruz. Valimizden destek bekliyoruz. Çünkü destek verilirse çok iyi işler yapabileceğimize inanıyoruz. Çünkü bunları da başarılı olarak gösteriyoruz zaten.